Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah, salatu vesselamu ala Resulillah. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Ve ufevvidu emri ilallah, innallaha basirun bil ibad. Rabbi zidna ilmen ve fehmen ve elhikna bis salihin. Allahu Zülcelal vel Kemal Celle Celaluhu'ya sonsuz hamdü senalar, nihayetsiz şükürler olsun. Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme, ehline, ashabına ve etbaına salat ve selam olsun. Cenab-ı Hak tevfikat-ı sübhaniyesine cümlemizi mazhar eylesin. Sevdiği ve razı olduğu kulları arasına bizleri de dahil eylesin. Değerli cemaat, kıymetli hazirun, En'âm suresi yüz on beşinci ayeti kerime ile kaldığımız yerden dersimize devam edelim. Cenab-ı Hak istifade etmeyi nasip eylesin. Rabbimiz Teala ve Tebareke ayeti kerimede Allah'ın kelimelerinin mükemmel kemaline, tamamlandığına, doğruluğuna, adaletine, değiştirilmez olduğuna ve her şeyi işiten ve bilen olduğuna işaret ediyor ayeti kerimede. Burada kelimatu rabbike, Rabbinin kelimelerine Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bu meyanda birkaç hadis-i şerifini ihtiyaca binaen arz etmeye çalışalım. Çünkü bize lazım olacak. Rabbinin kelimeleriyle Allah'a sığınmak. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam sahabe-i kirama buyuruyorlar. Sizden biri bir yerde konakladığında, oturduğunda Eûzü bi kelimatillahi tammati min şerri ma halak derse kalkıncaya kadar evvelallah hiçbir şey ona zarar vermez buyuruyor. Hani Allah, Allah'ın, Rabbinin kelimeleri tamam oldu diyor ya, o tam olan, tamam olan, mükemmel olan Rabbinin kelimeleriyle Allah'a sığınmak. Eûzü bi kelimatillahi tammat. Tam olan Allah'ın kelimelerine sığınırım ki efendim min şerri ma halak, Allah'ın yarattıklarının şerrinden. Bir yerde nerede olursanız olun oturduğunuzda bunu söylerseniz kalkıncaya kadar hiçbir şey size zarar veremez diyor hadis-i şerif. Hatta bir rivayette denilir ki Sahabe-i kiramdan birisi Efendimiz Aleyhisselam'a geldi. Ya Resulallah dedi. Akşam akrep korkusundan uyuyamadım dedi. Yani çöl ortamında akrebi bir düşünün. Akrep korkusu uykularımı kaçırdı. Efendimiz Aleyhisselam'ın kendisine tavsiye ettiği, keşke dedi şu dua ile efendim dua edip yatsaydın Allah'ın izniyle sana hiçbir şey zarar veremezdi. Yani teslim olan bu ayet, bu sözlerdeki Efendimizin beyan ettiği Allah'ın kelimeleriyle Allah'a sığınanlara hiçbir şeyin zarar veremeyeceğini Efendimizin ifadesi. Hatta Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz başka bir hadis-i şeriflerinde de E'udhu bi kelimatillahi tammati min gadabihi ve ikabihi ve şerri ibadihi ve min hemezati şeyatini ve en yahdurun. Bu duayı kim yaparsa gece yattığında, hani bazı korkan, vesvese yapan, uyuyamayan kardeşlere bunu söylüyorum, not alsınlar. Uyuyamayan, korkan, vesvese yapanlar böyle dua ederlerse Allah'ın izniyle uykularında kendilerine hiçbir şey zarar veremez diyor. İbni Ömer radıyallahu anhuma büluğa eren aklı başında çocuklara bunu öğretirdi diyor. Büluğa ermemiş, aklı kesmeyen çocuklara da bunu yazar, nuska şeklinde üzerlerine asardı diyor. Evet, bunları inşallah manevi kalkan, manevi efendim teminat olarak sabah akşam söylemeye devam edersek Allah'ın izni inayetiyle görünen görünmeyen hiçbir şey bize zarar vermez. Ondan sonra da hiçbir kapıya gitmek zorunda kalmayız diyelim. Bir sonraki ayeti kerimeyi okuyalım. Estaizu billah. Ve in tuti' ekthera men fil ardı. Şayet sen yeryüzündekilerinin çoklarına itaat edecek, uyacak olursan yudillûke an sebilillah, onlar seni Allah yolundan saptırırlar. Yani yukarıda ne buyurdu Mevla Teala? Kelimeleri mükemmel olan Kur'an'dan bahsetti. Efendim, sözlerin en güzelinin sahibi Allah Azze ve Celle, hükümleri adaletli, sözleri doğru ve kelimeleri, hükümleri değiştirilmeyecek olan Allah'ın kitabına uyman gerektiğini ifade ettikten sonra da şayet sen kitaba değil de insanların çoğunluğuna uyacak olursan onlar seni Allah yolundan saptırırlar. İn yettebi'ûne illa zanne, onlar zaten zanna tabi olurlar. Ve inhum illa yehrusun, onlar yalancıdırlar, yalan konuşurlar diyor Mevla Azze ve Celle.
Uyman gereken Efendimizin üzerine Cenab-ı Hak bize diyor ki, mükemmel bir kitap size indirdim. Tamamlanmış bir kitap. Sözleri doğru. Kur'an'da haber verilip de bugüne kadar yalanlanmış bir ayet yok. Yani bu kadar İslam düşmanı, Kur'an düşmanı insan var. Asırlardan beri Kur'an ortada. Biri çıkıp da ya Kur'an'da şöyle diyor ama bak hakikat öyle değilmiş diyebileceği bir şey var mı? Bugüne kadar çıkmadı. Bundan sonra da çıkmayacak. Allah'ın Kur'an'da haber verdiği ayetlerin, kelimelerin hepsi doğru. Yetmiyor, Allah'ın Kur'an'daki hükümlerinin hepsi adaletli. Allah öyle diyor bak, kelimeleri doğru ve adaletli olan. Yani Kur'an ayetlerinin hepsi doğrudur. Kur'an hükümlerinin hepsi adaletlidir. Kur'an'la yaşandığı zamanları şöyle bir hatırlayın. Kur'an hükümlerinin yürürlükten kaldırıldığı bugünün dünyasına bir bakın. Adaleti siz ancak Allah'ın kurallarıyla, hükümleriyle tesis edebilirsiniz. Yeryüzünde adalet ancak Allah'ın hükümleriyle inşa edilir. İşte bugün insanlar haktan, Kur'an'dan uzaklaştıkları için de adalete hasret kaldılar vesselam. İnsanların çoğuna uymak. Hani diyoruz ya biz, çoğunluk neredeyse orada olmak lazım. Çoğunluk sanki bizde hakikatmiş gibi öyle algılanıyor ama Mevla Teala insanların, daha doğrusu yeryüzündekilerin çoklarına uyarsan seni saptırırlar. İnsanların çoğuna uymakla alakalı ya da insanların çoklarıyla alakalı Kur'an'dan ayetler şöyle seçtim, beraber okuyalım inşallah. Mevla Teala buyuruyor ki: "Ve mâ ekserun nâs." İnsanların çoğu velev haraste bi mu'minin. Habibim sen çok istesen de iman etmezler. Efendimiz insanların iman etmelerini istiyor mu? İstiyor. Başta kendi akrabaları olmak üzere bütün insanlar iman etsinler, cehenneme girmesinler diye Efendimiz Aleyhisselam çok haris, çok istekli. Mevla ne diyor? Habibim sen çok istesen de insanların çoğu iman etmezler. Başka bir ayet: وَمَا يُؤْمِنُ اَكْثَرُهُمْ بِاللّٰهِ. Onların çokları Allah'a iman etmezler, illa ancak inanırlar ve hum müşrikûn, ortak koşarak. İnsanların çoğu Allah'a ortak koşarak iman ederler. Ya uluhiyette, ya rububiyette, ya ubudiyette Allah'a mutlaka insanların çoğu bir şeyleri ortak edinirler diyor ayet-i kerime.
وَلَاكِنَّ اَكْثَرَ النَّاسِ لَا يُؤْمِنُونَ. İnsanların çoğu iman etmezler Allah. Hani çoğunluğa uymaktan bahsediyoruz ya. Hani bugün demokrasi denilen şey nedir? Çoğunluğun azınlığa tahakküm etmesi. Ama Mevla ne diyor? Sizin çoğunluk dediğiniz işte insanların çoğu iman etmezler. Çoğunluk hakikati temsil etmez. Çünkü insanların çoklarının iman etmeyeceğini Mevla Kur'an'da haber veriyor. Başka bir ayet-i kerime وَلَقَدْ ضَلَّ قَبْلَهُمْ اَكْثَرُ الْاَوَّلِينَ. Evvelki ümmetlerinde çokları sapıtmıştı Allah. Bak demek ki çoklar iman etmiyor, çoklar şirke düşüyor, çoklar sapıtıyorlar Kur'an ifadesiyle. وَاِنَّ كَثِيرًا مِنَ النَّاسِ لَفَاسِقُونَ. İnsanların çokları fasıktır Allah diyor. Fasık ne demek? Yoldan çıkan demek. İki türlü fasık var. Bir, iman cihetiyle dinden çıkanlara da fasık denir. İki, mümin oldukları halde yoldan çıkanlar var. Yani yanlış işler yapanlar var. İnsanların çokları fasıktır Allah diyor. Ya iman cihetinden yoldan çıkmışlardır, iman etmemişlerdir. Ya da Müslüman olsalar da Müslümanların çokları fasık. Ne demek? Namaz kılmayan fasık, zekat vermeyen fasık, içki içen fasık, zina eden fasık, faiz yiyen, büyük günah işleyenlere de fasık denir. İnsanların çokları fasık mı? El cevap bak Mevla diyor, insanların çokları fasıktır. Yine ve ekseruhum kâzibûn, insanların çokları yalancıdır Allah diyor. İnsanların çoğu yalan konuşurlar Allah diyor. Peki insanların çoğu yalan konuşuyorsa, insanların çoğu fasıksa, insanların çoğu iman etmiyorsa, insanların çoğu sapıtmışsa, o zaman çoğunluğun olduğu yerde hakikat vardır denilebilir mi? O çoklarına tabi olursanız, yani burada çokluk var, insanların çoğu burada, biz de burada olalım derseniz sapıtırsınız. Bak Allah diyor ayet-i kerimede. فَاَبَا اَكْثَرُ النَّاسِ اِلَّا كُفُورًا. İnsanların çokları nankördür Allah diyor. Öyle değil mi? İnsanların çokları nankör, Rabbine karşı nankör, kullara karşı nankör, iyiliğe karşı nankör. E Rabbine nankör olan adam kendine üç kuruş menfaati, iyiliği olana karşı, anne babasına karşı, işverene karşı, patrona karşı nankörlük yapması normal değil mi? İnsan nankör bir varlıktır diyor Mevla.
وَلَاكِنَّ اَكْثَرَكُمْ لِلْحَقِّ كَارِهُونَ. Bu da başka bir çoğunluk. Sizin çoğunuz haktan hoşlanmazsınız Allah diyor. Size diyor bak, bize diyor yani. Siz diyor. Şu ana kadar okuduğum onlardı, burada siz diyor Mevla. Sizin çoğunuz haktan hoşlanmıyorsunuz. Yani Allah bilmiyor mu? Şeriattan rahatsız oluyorsunuz Allah diyor. Çoğunuz Kur'an'dan, şeriattan, hakikatten rahatsız oluyorsunuz. İnsanların çokları maalesef bu durumda. فَاَعْرَضَ اَكْثَرُهُمْ فَهُمْ لَا يَسْمَعُونَ. İnsanların çokları Kur'an'dan yüz çevirdiler. Hakikate kulaklarını tıkadılar, işitmez, duymazlar Allah diyor. Öyle mi? İnsanların çokları Kur'an'dan yüz çevirmiş vaziyetteler. اَكْثَرُهُمْ لَا يَعْقِلُونَ. Onların çokları akletmezler, kafası çalışmaz. İnsanların çoğu akletmez. İnsanların çoğunun kafası çalışmaz Allah diyor. Şimdi çoğunun kafasının çalışmadığı, akletmediği, çoğunun Kur'an'dan, haktan, hakikatten yüz çevirdiği, çoğunun hakikatten rahatsız olduğu bir dünyada siz çoğunlukla beraber hareket edebilir misiniz? O zaman sizin yapacak olduğunuz insanların çoğuna uymak değil, hakikate uyacaksınız. Velev ki tek kişi kalsanız da hakikat neredeyse siz hakikatin olduğu yerde olacak. Kur'an'a uyacak, peygambere uyacak, sünnete uyacaksınız. Allah'tan size gelene tabi olacaksınız. Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın bulunduğu diyor bir ortamda birileri dediler ki insanların en ahmağı kimdir? Cevaben biri dedi ki insanların en ahmağı dünyası için ahiretine zarar veren insandır. Doğru mu? Hakikaten ahmak. Şu dünyada üç kuruş menfaat görecek diye ebedi hayatın ahiretine zarar vermek ahmaklığın daniskası. Hazreti Ömer radıyallahu anh bunun üzerine söze girdi ve dedi ki ben onun daha ahmağını size söyleyeyim mi? Bundan daha ahmak adam kimdir? Başkalarının dünyası için kendi ahiretine zarar veren bundan daha ahmaktır dedi. Hani kendi çıkarı menfaati için bir adam ahiretine zarar verse dersin ki neticede kendi menfaati. Tercihini dünyadan yana yap. Ama benim bir menfaatim yok. Başkaları dünyada menfaat görecekler diye birilerinin dünyalığı için kendi ahiretine zarar vermek ahmaklıktan başkası değil. O zaman birilerine uyarken, birilerine tabi olurken, birileriyle beraber olurken hesabınızı iyi yapın. Çoğunluğa uymayın, hakikate uyun Allah diyor. Kur'an'a uyun, sünnete uyun, peygambere uyun. Zira insanların çoklarına uyarsanız sapıtırsınız. Maadallah. Bir ayet-i kerime daha okuyalım bununla alakalı. Rabbimiz Teala buyuruyor. Kul inne Rabbi yebsutur rizka limen yeşâ ve yaktir.
Habibim de ki Rabbin dilediğinin rızkını artırır, dilediğinin rızkını daraltır. Velakinne ekseren nas la ya'lem. Öyledir de insanların çoğu bunu anlamazlar. İnsanların çoğu ne yapmıyor? Rızkın Allah'tan olduğunu anlamıyor. Birilerini zengin yapan Allah, birilerini fakir kılan Allah. Bunu anlamıyor insanlar. Çok çalıştı zengin oldu. Babadan servet kaldı zengin oldu. Hep başka yerlere sebep buluyor. Ama rızkı verenin Allah, zengin kılanın Allah, fakir yapanın Allah olduğunu insanların çoğu bilmezler diyor. O zaman insanların çoğu madem ki bu durumdadır, insanların çoğu ile beraber olmamak ve kalilun min ibadiye şekûr. Kullarım içinde şükredenler, Allah bilenler, Allah'a inanan, Allah yolunda gayret edenler azdır Mevla diyor. O azlardan olmaya gayret edin. Çoklarına heves etmeyin. Zira bir ayet-i kerimede Mevla Teala ne buyuruyor? Habibim de ki güzelle çirkin bir değil. Kullâ yestevil habîs ve tayyib velev a'cebeke kesretul habîs. Yani pisin çok olması hoşuna gitse de Habibim de ki pisle temiz bir olmaz. Yani insanların çoğu yanlış yapıyorlar. Çokları şimdi kalabalıklar diye hoşunuza gidebilir. Ama hoşunuza gitse de azınlık hakikatten yana olsa da hakikatle dalalet, iyi ile çirkin bir olmaz. Yani Allah Azze ve Celle insanların çoğuna itibar etmez. Çoğunluğun tercihine bakmaz. Ya hakikatin yanında olanlara Mevla Teala itibar eder diyelim. Rabbim bizi hak ve hakikatin yanında olanlardan eylesin. Yani son cümle Mevla Teala buyuruyor ki bir tarafta mükemmel bir kitap, bir tarafta bu kitaptaki ayetlerin bütün kelimeleri mükemmel, hükümleri hikmetli ve adaletli ve bu kelimeler değiştirilmesi mümkün değil Allah tarafından. Diğer taraftan da insanlar, insanların sarhoş kafalarıyla yazdıkları, çizdikleri, düzdükleri, uydurdukları. Tercihinizi yapın. Hangisine uyacaksınız? Sarhoş kafalarla yazılan Roma kanunlarını mı yoksa Allah'ın gönderdiği mükemmel kanunlara mı uyacaksınız? Tercihinizi yapın. Neye uyarsanız da sonucuna katlanacaksınız. Rabbim hak ve hakikate tabi ve teslim olan kullarından eylesin. El Fatiha.